Borsa İstanbul'daki tepki yükselişleriyle geçen bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün Borsa İstanbul'daki bu yükseliş aslında bizlere can suyu oldu. Çünkü gerçekten ihtiyacımızın olduğu bir zamanda geldi. Tam da güzel bir şekilde güzel bir günün sonuna geldik. Bu güzel günün aslında nasıl geçtiğini, hangi haberlerle bu güzel günü kapattığımızı sizlerle paylaşacağım. Bütün detayları sizlerle aktaracağım. Yeni izliyorsanız benim kanalımdan size zarar gelmez, faydadan başka hiçbir şey gelmez. Kanala abone olmayı, ücretsiz bir şekilde katılmayı unutmayınız. Bir de yorumlarınızı yorumlar kısmında saygı çerçevesi içerisinde paylaşırsanız çok mutlu olurum. Zaten bana bir eleştiriniz yok ama borsa hakkında, daha başka yerler hakkında yorumlar yapıyorsunuz. Yapmayın derim. Çünkü internette her yazdığınız şey, her bıraktığınız şey imzanız oluyor. İleride başınıza dert olabilir. Benden yana olmaz da anladınız siz beni. Çünkü çok fazla yorum geliyor ki bunun da duyurusunu yapmış oldum. Şimdi borsada güzel bir günün on bin altı yüz doksan sekiz bölgesinde kapanışını yapmış bulunmaktayız. Aracı kurum işlem hacimlerinde güzel bir olay oldu. Geçtiğimiz günlerde sizlere aktardığım bir olay oldu aslında. Cuma günü ne olmuştu? Bank of America iki milyar negatiften neredeyse pozitif kapatacaktı. Bugün de aynı şeyi yaptı. bir buçuk milyar negatiften iki milyar pozitif kapattı. Yani yine baktı ki aynı sistem, aynı çark çalışıyor. Bunu yapacaktı ama fark edildi ve Borsa İstanbul'a tümüyle bir hacim geldi. Ve Bank of America iki milyarlık alış yapmak zorunda kaldı. İkinci sırada Tera, üçüncü sırada tacirler gelmekteydi. Peki ben bu olayı sizlere aslında anlattım mı? Anlattım. Hangi videomda anlattım? Borsada haftaya yükseliş tepkisi bekliyorum diye bir video yaptım. Bunun işte sebepleri nelerdir? Bank of America'nın hareketleri nelerdir diye altını doldurdum temel haber akışlarıyla birlikte. Yetmedi. Dün sizlerle birlikte borsada sohbet tadında bir video yaptım ve konuşulmayanları sizlere aktardım. Birçok şeyi bu videoda görebilirsiniz. Borsa sohbeti videosunu mutlaka izleyin. Normalde benim videolarım işte geriye dönük izlemenizi tavsiye etmem çünkü güncelliğini kaybediyorlar. Ama bu videoları mutlaka izleyin. Şimdi Borsa İstanbul'da tekrar Matrix'e geldiğimiz zaman satanlara baktığımız zaman A K, Yapı Kredi ve Oyak gelmekteydi. Çok da bir önemi yok özellikle Ak'ın çünkü Türk Hava Yolları garanti sattı Pegasus. Yani burada bir değiş tokuş yaptı aslında. Bank of America'nın aldıkları şöyle yukarı kaldırıyorum, göremiyor olabilirsiniz. Aselsan, Koç Holding, Tüpraş, Emlak Konut, Kozal. Şimdi arkadaşlarım ben artık şurayı geçtim. Çok oldu geçeli. Ben yaptım, ben ettim, ben bildim diyen bir insan hiçbir zaman olmadım.
Hata yaptığım zaman paylaştığım hisselerden zarar edenler de oldu, stop olanlar da oldu, paylaştığım bölgeden çokça düşenler de oldu. Mesela geçmişte halka arz olduktan sonra ben Bor Şeker hissesini çok beğenmiştim. İşte bir bilanço kadar da elimde tuttum ama yüzde yirmi yirmi beş civarında zarar ettirdi bu hisse ve paylaştığım böyle zarar ettiren hisseleri de söylemekten gocunmuyorum çünkü onu da ben paylaştım. İşte yüzde bilmem kaç giden Sümer Varlık Yönetimini de ben paylaştım. Daha sonra borsa düşerken yine sizlere bana da para kazandıran Bulls girişim sermayesini de ben kazandırdım, paylaştım. yüzde elli, yüzde altmış en sonunda yükseliş yaptı. Yani benim gizleyecek, saklayacak bir şeyim hiçbir zaman olmadı. Bu yüzden de gönlüm rahat. Şuraya geleceğim. Aselsan hissesiyle ilgili ben iki yüz yirmi bölgesinde arkadaşlar Aselsan'da bir geri çekilime gelebilir diye bir yorum yaptım. iki yüz yirmi bölgesindeydi. iki yüz ona geldi. Tekrar aynı yorumu yaptım. iki yüz yirmiye tekrar çıktı. Burak ne oldu düşmüyorlar oluştu. Böyle yorumlar geldi. Tekrardan yorum yaptım. Yine düşüş bekliyorum dedim. Bunun sebeplerini sizlere aktardım. yüz doksan ve yüz yetmiş bölgesini sıralı hedef olabilecek bölgeler olarak sizlerle paylaştım ki yüz yetmişte gördü. Daha sonra bakın bir shorts video çektim. Yani kısa bir video çektim. Burada sizler de kanalda görebilirsiniz. Aselsan analizi. Bakın buradaki videoyu en sonunu mutlaka izleyin. Ne demişim mutlaka izleyin. Daha sonra Kozal hissesini yirmi beş bölgelerindeyken sizlerle paylaştım. Bunu söylememin sebebi neydi? Çünkü arkadaşlarım Kozal'da Bank of America'nın alışları hala sürüyor. Benim paylaştığım bölgeden de yüzde kırk yükselişte şu an. yüzde kırk daha yukarıda. Emlak Konut'a geleceğiz. Bank of America'nın aldığı bir hisse. Emlak Konut'u dün sizlerle videoda aktardım. Nerede derseniz bakın dünkü videoda bakın burada Türk Hava Yolları Tüpraş Emlak Konut hisselerini anlattım. İşte Türk Hava Yolları'ndan bir para değişimi olabilir. Kozal'a bir para girişi olabilir. Tüpraş güzel bölgede diye. Yani aslında beklentilerimizin gerçekten gerçekleşmesi beni mutlu etti. Umarım sizler de değerlendirmişsinizdir. Gerçekten güzel bir gün olduğuna inanıyorum. Tera'nın aldıklarına baktığımız zaman Tera, Sümer Varlık Yönetimi, Tehol, Peker Gayrimenkul, Ereğli. Sattıkları ise C V K Madencilik, Pasifik Avrasya Lojistik, Koç Holding, P S G O ve Aselsan hisseleriydi. Şimdi arkadaşlarım genel olarak dediğim gibi Bank of America'nın alışları borsamızı çok fazla etkiledi. Gün içerisindeki haberlere baktığımız zaman J P Morgan'ın Türkiye hakkında pozitif görüşleri oldukça önemli oldu. İşte iki bin yirmi yediye dair kuruluşların Türkiye hakkında pozitif yorumları, büyüme beklentileri yine benzer şekilde Borsa İstanbul'umuzu etkiledi.
Tabi dalgalanmalara yol açacak haber de oldu. Çünkü Rusya bir L P G tankını, gemisini, Türk gemisini, içinde Türk mürettebatının olduğu gemiyi vurdu. Bunun ardından borsa bir yalpaladı ama çok böyle bir bürokratik kriz çıkartacak konuma gelmediğinden dolayı borsamız tekrardan yükselişe devam etti. İşte on altı tane mürettebatın can sağlığına herhangi bir şey gelmemiş. Hepsi gayet sağlıklı bir şekilde çıkartılmışlar. Bu tip haberler vardı ama borsamızda ana aslında baktığımız zaman borsayı etkileyen haberlerde biraz önce bahsettiğim J P Morgan'ın e, raporları vardı. Pozitif şekilde borsamızı etkileyen ana haberlerden oldu. Ben de bu haberleri yorumlar kısmından katılabileceğiniz, ücretsiz bir şekilde katılabileceğiniz bütün haberleri anlık olarak sizlerle paylaştım. Borsa Haber kanalımda, Telegram Haber kanalımda sizlerle paylaşıyorum anlık olarak. Herhangi bir şekilde sizlerden ücret talep edilmez. Herhangi bir şekilde hisse paylaşımı olmaz. Zararlı hiçbir şey yok. O yüzden diğer Telegram kanallarından çokça pozitif ayrışan Borsa Haber kanalımıza yorumdaki bıraktığım linke tıklayarak güvenle katılabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir problemle karşılaşırsanız bana yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi sıcaklık haritasına bakacağız. Özellikle BIST yüz oldukça şık kapattı. Burada gördüğünüz üzere yirmi, kırk, altmış, seksen tane hissenin, hatta seksen beş tane hissenin yeşil kapattığı, on beş tane hissenin kırmızı kapattığı bir günün sonuna geldik. Mia Teknoloji, Grain Türk Holding, Eczacıbaşı İlaç, Gesan, Halk Bankası, Aselsan, Çelebi, Kozal, Europower, Kuyaş, Yao Teknoloji, Gübre Fabrikaları, Altınay hisseleri yükselen hisseler. Düşenlere baktığımızda Kepaze Cante gelmekteydi. Türk Telekom, Pasifik Avrasya Lojistik, Balsu, Enka İnşaat, Migros, Kocaer, İşçe, Bimaş, Dap Gayrimenkul, Egen ve Garanti Bankası gelmekteydi. Bankaların aslında bugün nötr şekilde devam etmesi, işte Halkbank haricinde bankalar bugün endekse çok fazla ayak uyduramaması yan tahtalara bir para girişini bizlere gösterdi ki bunu da yine sizlerle paylaştım. Geçmişte endeksimizi bankalarla götürdüler. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç sonu, iki bin yirmi dört başına kadar zaten bankalarla bunu yaptılar. Yeni yeni işte emlak konutla bunu yaptılar ve Aselsan'da ana bir şekilde endeks mühendisliği yaptılar ve endeksi sürdüler. Bunun ardından Kozal'a dediğim gibi tekrardan dönebilirler diye. Yani burada aslında bankalara uğramamaları gerektiğini sizlerle paylaştım. Çünkü bankalar gerçekten geçtiğimiz zamanda çok fazla ekmeği yenen bir sektördü. Çok fazla denenen bir sektördü. Ha bankalarımız şu an ucuz mu? Hala çok ucuz bence ama e, bence hala sırası olan bir e, sektör bana göre. Çünkü birçok e, bankacılık sektöründeki hisse banka yatayda akümülasyon sürecini devam ettiriyor. Yaklaşık olarak bir yüzde onluk yükseliş yapabilirse, yapabilirlerse şayet o zaman sektör bazlı bir yükselişten bahsetmek mümkün olabilir. Çünkü zirve kırılımı yapacaklardır. Benim bankacılık hakkında da yorumlarım bu şekilde. İşte bilançoları vesaire zaten her zaman iyi geliyor. Enflasyon muhasebesinden çok fazla hiçbir şekilde etkilenmiyorlar hatta. İşte politika faizi düşse de bankalara yarıyor, yükselse de bankalara yarıyor. Yani bankalar aslında borsanın B'si bankalar diyorlar. Doğru gerçekten. O konuda benim de görüşlerim aynı şekilde. Şimdi para giriş çıkışına baktığımız zaman Aselsan beş yüz otuz milyonluk bir para girişine ev sahipliği yaptı. Tera, Emlak, Emlak Konut, Koç Holding, Tüpraş'ta da yine benzer şekilde para girişleri vardı. Bakın Garanti Bankası'ndan beş yüz seksen altı milyonluk para çıkışı var. Türk Hava Yolları'ndan hala para çıkışı devam ediyor. Yani Türk Hava Yolları acaba düşünüyorum ki işte yıllık bilmem kaç milyar kar eden bir şirket. İşte Boeing uçakları acaba ağır mı geldi Türk Hava Yolları'na? Çünkü gerçekten mali bir yük Boeing uçakları. Tamam, iyiliği kötülüğünü bir kenara bırakıyorum. Finansal anlamda acaba Türk Hava Yolları'na mı fazla geldi de bunu fiyatlıyor diye düşünmeden edemiyorum. Çünkü Türk Hava Yolları aslında gerçekten endekse baktığımız zaman da ucuz kalan bir şirket. Ama nedense fiyat hareketliliği olarak buna yansımıyor. İşte bilançosu da çok kötü gelmedi. Hatta piyasanın ilk başta beğendiği bir bilançoydu. Benim de tek aklıma gelen Boeing uçakları geliyor. Çünkü Boeing uçaklarının işte bilmem kaç milyar dolarlık bir ödemesi var işte. Finansal bir aslında yük olacak Türk Hava Yolları'na. Bununla ilgili bir problem mi var acaba diye düşünmeden de edemiyorum. Ereğli'den iki yüz altmış iki milyonluk para çıkışı var. Altın madeni bulduk demişti. Altın madeni kapı bekleniyordu aslında. Dedi ki ondan sonra biz bunu çıkartmak istiyoruz ama maliyeti çok fazla. E, o yüzden de kazanacağımız şeyi maliyet olarak buraya da gömmek istemiyoruz vari bir açıklama yaptı aslında. O günden beri de düşüyor. <laughs> Yoruma şey yazmışlar bazıları Ereğli'de. Twitter'da ben izliyorum bazen, bakıyorum arada. E, adamlar altın çıkarmak için dibin dibine giriyor. O yüzden yanlış anlamayın demişler. Çok güldüm. İşçe iki yüz otuz altı milyonluk para çıkışına ev sahipliği yaptı. Bir de grafiğimize bakmak istiyorum. Grafikte çünkü burada bir direnç bölgesi var. Çalışması oldukça potansiyel olan bir direnç bölgesi var. on bin sekiz yüz bölgesi. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde destek olarak çalışan bir direnç bölgesiydi burası. on bin sekiz yüz ve on bin yedi yüz yetmiş bandı bizlerin direnç bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Endeks on bin sekiz yüz üstüne atabilirse şayet o zaman işte tekrardan bu bölgelerde on bin dokuz yüz on üçleri vesaire deneyebilir ama öncelikli olarak bizim ön koşulumuz on bin sekiz yüz üstünde hacimli bir şekilde kapanış yapmamız. Hatta iki günlük kapanış yaparsak çok daha şık olacaktır diye düşünmekteyim.
Endeks yorumlarım bu şekilde. Kötü bir durumda mıyız? Tepki almamızla birlikte şu an için kötü bir durumda olduğumuzu düşünmüyorum. Genel olarak baktığımızda işte ekonomiyle, makro gelişmelerle birlikte baktığımızda en kötünün içinde bulunduğumuzu düşünüyorum. En kötüyü geride bıraktığımızı aslında düşünmüyorum. Daha önceki yayınlarımda da söylediğim üzere. Endeksimizde yukarı yönlü atakların gelmesi için de on bin sekiz yüz bölgesinin üstüne atılması gerektiğini düşünmekteyim. En yakın destek bölgesi olarak izlenebilecek bölge ise on bin altı yüz kırk bölgesi. Bu bölgenin altında on bin beş yüz yetmiş altı en yakın destek bölgesi olarak izlenebilir. Kıymetli arkadaşlarım, sizlere bugün endeksimizle alakalı aslında her şeyi aktarmaya çalıştım. Hem sohbet tadında hem de bilgi paylaşımı tadında güzel bir video olduğuna inanmaktayım. Yorumlar kısmındaki linkten Borsa Haber kanalımıza, Telegram Haber kanalımıza yüzde yüz güvenilir bir şekilde katılabilirsiniz. Bütün haberleri sitelerden şöyle mi oldu, böyle mi oldu, böyle mi oldu diye aşağıya kadar kaydırmanıza gerek yok. Bütün kap haberlerini sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Yorumdan, yorumlardan katılabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sizlerle takipçilerine sevgilerini ve saygılarını sunar.